Beraber bir mekana gittiğinizde arkadaşınız kötü olduğu takdirde köşede bir yerde durduğu yanındasın, onun yanında biri var, benim yanımda biri var, karşımda abilerimiz var, dostlarımız var. Hani affedersin tutmaz mısın ya? Kime ne ya? Ayda evli, ben evliyim, bizim haberimiz mi yok? Emin olun bak benim zaten neler yaşadığım ben direkt geldim burada her şeyi size söyledim. Emin olun bir şey yaşasaydık ben burada çıkar söylerdim, bunun arkasında da dururdum ha. Evet arkadaşlar biz bir şey yaşadık, bitti. Ama siz? Kanka kurban olayım. O yüzden hiç umurumda değil. Ben sadece söylenilen ve asla olayla alakası olmayan o insanlar için tekrardan söylüyorum. Bakın güzel yok. Evli değilim. Çocuğum yok. Anlatabiliyor muyum? Kimse kimseyi böyle abartacak bir durumu yok. Tekrardan söylüyorum. Bir mekan içerisinde onlar da vardı. Denk geldik. Masalar birleşti. Hani bu gayet olacak bir şeydi. Sonuçta arkadaşız, anladım. Burada beraber yayın yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Masalar birleşti. Oturduk tam köşe kısımda ve mekanın sahibi bize sordu. Dedi ki videoyu paylaşayım mı? Dedim paylaş abi. Yanlış anlama, o kızı bıraksaydım şu an kafası patlak ameliyata bir şey giriyordu bence. Ayda burada mısın? Vallahi kardeşim emin olun bir şeyler yaşasak ya da bir şeyler olsa ben burada çıkar anlamak bir şekilde söylerim. Sizlerden saklamam. Ki bugüne kadar olan ilişki Antep'te güzel eğleneceğiz bu gece, tamamen sahneye odaklanmışım. O oradan onu söylemiş, o oradan bu. Evet kardeşim, yemin ediyorum torunu olduğu zaman peşimi bırakacak insanlar tanıyorum ya. Ya yıllar dostum ben kendi ilişki göstermem. Bu saatten sonra ben evlenmeyeceğim, elinden tutup annemin yanına götürmediğim sürece bir kızı ben burada göstermem. Ben tutup da burada size göstermek yerine o kızın elinden tutar annemin ailemin yanına götürürüm. O kızla ciddiyim derim, biter. Bu saatten sonra yaşım olmuş 24-25, anladınız mı? Çok şükür şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Belli bir yaşta bir şeyler yaşadıktan sonra insanlar kendilerinin büyüdüğü dönemlerde, affedersiniz de şu kelime cuk diye oturacak. Hani kadına doymuş adamın adamlığına doyum olmaz derler. Anlatabiliyor muyum? Yani biz çok şükür gezdik, eğlendik, tozduk, bir şeyler yaptık. Ama şu an yıllar son 1-2 yıldır boyunca tamamen konulardan uzak bir şekilde sessiz kalıp sadece iş yapıyoruz. Ve şu anda inanılmaz projeler yaptık ki. Bak inanılmaz şeyler yapacağız. Şu an önümüzde işleri çok güzel projeler yapmışken ya niye böyle mevzular yaratıyorsunuz ki? Siz de gidin, siz de gidin kardeşim, gidin iş yapın. İşlerinizle gündeme gelin, böyle saçma salak mevzulara dahil olmayın. Bu konuda asla bir daha yayın açıp da bir şey açıklamayacağım. Bir şey de söylemeyeceğim. Ne? Onu kullandın mı? Kanka benim kullanılacak bir şeyim yoktu, yanlış anlama. Anladın mı? <laughs> Biraz bir gerçekçi konuşun bari. Elle tutulur bir şey olsun, anladın mı?
Çok şükür. Tekrardan söylüyorum, isteyen istediğini düşünebilir. Ben size olayı anlattım, nasıl geliştiğini anlattım ve bizden izin alındığını söyledim. Dedim gidelim bir yere, tamam ben de yeni şarkının kaydından çıkıyorum. Selamun aleyküm diye bir şarkı yapacağız. O şarkının kaydından çıkmışım arkadaşlar. Zaten Haziran'ın sonunda da görürsünüz şarkıyı. Hani şarkının kaydından çıktık, hadi eğlenelim bir şeyler yapalım. Kalktık mekana gittik. Aydalar da oradaydı. Masalar birleşti. Eğlendik, tozduk. Abilerimiz, dostlarımız. Uğur'un kafası güzel değil. Bir şey içmiyor. Bize ayık ol. Biz orada oturmuşuz. Uğur'la beraber gırgır şamata, Ayda. Herkes orada. Ve köşede tekrar söylüyorum. Oturduğumuz yere iyi bakın. Oturduğumuz yer köşeleri tahta, aşağısı bir oğlu bilen vardır. Aşağısı oradan aşağısı düşse kafası patlayacak lan kızın. Ben de tuttum. Yalan yok, sarıldım arkadaşlar. Barış marış herkes sarılıyordu. Ben dedim sarılayım ne olacak ama. <laughs> Anladın mı? Sarıldım, bir şeyim yoktu yani. Tutup aramızda ne bir şey geçti ne bir şey yaşadık. Yaşasaydık tekrardan söylüyorum. Bunu burada sizlere emin olun söyleyecek kadar da delikanlıyım. İnsanlar gibi yapmıyoruz. Yapmıyoruz kanka. Belki sen kendini anladın. Tamam, bu kadar samimi olmak, o anın ortamı şeyine bir kapısanız arkadaşlar. Tam bunu söyleyeceğim size. O kadar samimi olma olayını soruyorsunuz. Hani ortamda dediğim gibi ayakta durulmuyor, ayda sallanıyor. Abiler karşımda oturmuşuz, ben dik duruyorum bir şey olmasın. Anladın mı? Orada tutmuşum yani böyle. Baktım ayda da böyle normal. Lan düşecek kız, eli titriyor. Kanka öyleydi, anladın mı? Tutmuş buradan sıkıyor zaten, elimi de sıkıyor. Sallanıyor. Ya bıraksaydım arkaya, keşke yaklaşmasaydım ya. Düşen bunu. Bir de ben tekme ataydım, keşke düşüreydim ya. Öyle bir insan mı olsaydım? Ve mekanın sahibi bu videoyu bana göster dedi. Kardeşim dedi paylaşayım mı? Levent abi paylaşayım mı? Paylaş dedim abi, ne olacak? Ama inanılmaz derece mevzu çok farklı yerlere gittiği için teşekkür ediyorum. Tekrardan dediğim gibi asla ve asla bir daha bu konu hakkında konuşmayacağım. Ve öbür arkadaşlar, olayla alakası olmayan o arkadaşlar. Biraderim bir yorumunuz kendinize kalsın ya. Kanka konuşmanız kendinize, fikriniz kendinize kalsın. Beyniniz yok, fikriniz var her şeye ya. Ben kanka emin ol bu tür olayları en son takacak insan benim. Takacak olsam çok kötü yerde bastığım zaman bazı şeyleri takardım. Anladınız mı? O yüzden kimse kusura bakmasın. Kimse kimsenin hayatına karışmasın. Yapılan işlere bakın siz. Çok güzel projelerimiz var. Allah'a şükür ben bunlara inançlı bir şekilde bunlara çok yakın zamanda YouTube'a tekrardan öyle bir giriş yapıyoruz ki. Anladın mı? Bizim olayları biraz levellerini atlattık arkadaşlar. Çok kaliteli, çok önemli işler yapıyoruz şu anda. Hani onlara yoğunlaşmış durumken ne benim hayatımda love var, ne cart var, ne aşk var, ne zurt var. Şu anda hiçbir şey yok ama eğer bir gün gerçekten olursa o zaman bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Elinden tutacağım, buraya getireceğim. Bak kardeşim, bu sizin yengeniz. Haberiniz olsun, memleketin yengesi lan bu. Emin olun onun üstüne de bir tane çıkmaz yani. Biz de insanız, arada iki tane böyle fire verip hatalar yapabiliyoruz arkadaşlar.
Neden ayrıldınız bari onu açıkla. Yok kanka ya. Yok, onunla alakalı konuşmak asla istemiyorum. Asla da konuşmayacağım. Nasıl ilk dönemlerde de bunu yaptıysam, sustuysam ben bu konuşmayı, bu açıklamayı da yapmayacaktım. Ama yapacak bir şey yok. Sizler sürekli böyle içten içe bir şeyler yapıyorsun. Dur, şu an gerçekten ne yazdığınıza baktım da eski Cio'yu özledik. Şu an eski Cio gibi burada kalkıp dans mı edeyim dostum? Smack that on on. Ben hala oğlum vallahi aynıyım lan. Heh, eski Cio böyle yayın yapıyordu. Böyle mi yapayım? Ah ah. Ne burcusun? Kanka ben Oğlak burcuyum. Sen ne burcusun? <laughs> Sen ne burcusun? Kardeşim çok şükür aynıyız. Ben mi yapmışım? Duygu hoş geldin ya. Bak. İsim vermiyorum. X isimle ilişkim olduğu dönemler. Duygu yayın açtı, bir şeyler söyledi. O yayın açtı, bir şeyler söyledi. O bir şeyler söyledi. Kanka gerek yok. Hayatınıza bakın. Çok güzel işler yapın. Aynı bu şekilde kariyerinizde kendi hayatınızın planlamasında devam edin. İnsanların hayatına karışmayın. Ben özelimi tamamen saklıyorum kanka artık. Eğer bir gün gerçekten ciddi bir şeyim olursa ben tutup kolumdan sizlere anne ailemin yanına götüreceğim. Ardından sizin yanınıza getireceğim. Duygu hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Kanka Allah'a şükür anlamak, başım dik. İsteyen istediğini tekrardan söyleyebilir. Hiç önemli değil. Ben önümdeki projelere bakacağım. Şu anda düğün yok kanka. Dışarıda Güllü var. Güllü gelecek. Ve Güllü anladım. Burada Güllü'yü şu anda sahneye çıkmasını izleyecektim. Oturdum yayın yapıyorum. Kaç yaşındasın? 24 yaşındayım kanka. Sen kaç yaşındasın? Allah'ım bak bak soruya bak. Yazdığı şeye bak. Çıldırıyorum. Abi saçın ne tıraşı senin ya? Yanlara al üstler kalsın kanka. Tamamen semt tıraşı. Yaklaşık 12 yıldır Zeytinburnu'nda sadece bir arkadaşım beni tıraş ediyor. Onun dışında hiç kimse tıraş etmiyor. Sadece bir insanı tıraş olabiliyorum. Başka da olamıyorum yani. Öyle de bir huyum var. Arada tabii ki de işte Barberstone, Furkan, Kadir abi buralara gidiyoruz. Ama benim olayım kanka çocuk saçı çözmüş, anladın mı? O onu çözmüş. Farklısını Amerika'yı tekrardan keşfettirmiyoruz. CFC sizleri çok seviyorum. Siz cansınız. Sizlere de şunu söylemek istiyorum. En yakın zamanda çok farklı yerlerde çok inanılmaz YouTube videoları gelecek. Ve aynı zamanda çok özel bir projemiz var. 1, 2, 3 tane projemiz var. Kapı çaldı şu an, baskına geldik. Yani anlayacağınız çok güzel işler var ya.
Selamun aleyküm Eyzat, ben geldim. Yüreğinde yer var mı? Sağ ol kardeşim benim.
Nereye koyayım?
Kanka ben alayım onu ya, zahmet etme istersen. Sen nasıl istersen, sen yorulma kardeşim benim.
Yok abi. Yok abi ben. Bir fotoğraf da çek.
Tabii kanka. Vay ve şu anda senden ricam buradaki bu güzel aileye bir selam göndermeni istiyorum dostum.
Nerede ki abi? Nereye göndereyim abi? Kime?
Allah'a emanet olun de, iyi ki varsınız de.
Allah'a emanet olun, iyi ki varsınız.
<laughs> Ya çekelim kanka.
Çekelim abi.
Şş. Oğlum odama baskın yaptı arkadaşlar şu anda.
Dur abi.
<laughs> Gece geliyor musun?
Geliyorum abi.
Sağ ol kardeşim. Bak odada arkadaşlar. Odamda şu anda fotoğraf çekildik. Sizden ricam ifşa olarak çıkmasın. Yani erkeklerle takılır ben yaparsınız siz. <laughs> Kardeşim Allah'a emanet olun. Dikkat et kendine.
Sen de abi benim. Görüşürüz.
Yani onu da yaparsınız arkadaşlar. <laughs> Siz bunu bile çıkartırsınız karşımıza. Şş. Yeni parça nasıl olacak? Kanka yeni parça nasıl olacak biliyor musun? Selamun aleyküm Eyzat, ben geldim. Yüreğinde yer var mı? Böyle şeyler işte, çok güzel şeyler. Pes etmek yok. Sadece üretiyoruz. Sizler konuşmaya devam edin. Biz başarıyoruz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Ben şimdi hazırlanayım. Daha duş alacağım. Ütü yapacağım arkadaşlar. Ütü yapmam lazım. Gio anan CİOMAN ifşa. Bacağı gözüktü. Az siktir. Gio bacağını okşarken yakalandı. Hadi lan oradan. Bak bak, bir tane magazin hali diye biri var. Zaten bu gerizekalı videoları paylaştı ve hala başarıyor musun gördük. Oğlum sen büyük ihtimal eski sevgililerimden falan birisisin. Ben seni anladım. Senin derdini de anladım. <laughs> Kanka yapma. Yapma, git sen takıl kendine, olur mu? Magazincim çok teşekkür ediyorum. Allah herkesin kalbine göre verir kardeşim. Allah herkesin kalbine göre versin, zaten aç kalmayız. Hani bu kalpsiz insanlar o kadar çok güzel hayatlar yaşıyorken emin ol kalbimizin ekmeğini yersek aç kalmayız. Bir tanesi diyor ki Ayda ile bir şeyler olduğu belli, açıklama bile yapmadın. Cio sahneye bekliyoruz hadi. Dostum bekle bekle geleceğim. Ben bir yemek yiyebilir miyim arkadaşlar? İzniniz varsa, eğer müsaadeniz varsa ben yemeğe geçeceğim. Ondan sonra hazırlanıp aşağıya sahneye geçeceğim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Olayları